Evet sevgili dostlarım, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. 9.30'da yapacağım yayını uyuyakalmışım arkadaşlar. Çok çok özür dilerim sizlerden. Yayını geç açmak zorunda kaldım. 38. Cumhurbaşkanlığı Kupası Fenerbahçe Beko'nun arkadaşlar. Dün akşam itibariyle Fenerbahçe Beko bu kupayı kazandı arkadaşlar. <coughs> Siyah beyazlılar, yani Beşiktaş'tan bahsedelim biraz. 24 sayı geriden gelerek arkadaşlar Beşiktaş kulüp basketbol takımı bitime son 7 saniye kala farkı 2'ye düşürdü. Sonuç itibariyle Fenerbahçe Beko'muz 85-83 maçı kazandı. Fenerbahçe 8. kez bu kupayı müzesine götürdü arkadaşlar. Ardından bir şey daha eklemek isterim. Fenerbahçe Beko 8 yıl sonra Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı aldı arkadaşlar. İlk devre 43-34 bitmişti. Devin Hale arkadaşlar 23 sayı attı Fenerbahçe Beko'dan. Baldwin 19 sayı attı. Devin <coughs> Hale ayrıyetten 23 sayının yanında 4 rebound, 3 de asiste bulundu. Jan Tünen 19 sayı attı arkadaşlar. Fenerbahçe Beko'da da ekstra söylemek istediğim de şu vardı arkadaşlar. Dün notlarımın arasına almıştım. Tarık Biberovic arkadaşlar mide rahatsızlığından dolayı karşılaşmaya devam edemedi. Arkadaşlar Fenerbahçe Beko'da Sertaç Şanlı ile anlaşarak yollarını ayırmış bulunuyor arkadaşlar. Dün akşam itibariyle onu da size söyleyelim. Fenerbahçe Beko'da arkadaşlar Gilson Banko 6 ay parkelerden uzak kalacak, sakatlığı var arkadaşlar. Sadettin Saran Başkanlığı'nda 3. gününde bu kupayı müzesine götürdü. Fenerbahçe'nin 8 yıldır alamadığı bu kupayı en son 8 yıl önce aldığı Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı Sadettin Saran Başkanlığı'nın 3. gününde bu kupayı müzesine götürdü arkadaşlar. Arkadaşlar maçı <coughs> kupa sevinci yaşanırken belki görmüşsünüzdür. O arada Sadettin Saran polislerimizden kupanın sevincini yaşadı arkadaşlar. Onu da size söyleyelim. Bir beğeni atarsanız, abone değilseniz bir de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada Saran'dan o arada da bir açıklama geldi arkadaşlar. Kendisini Sertaç Komşuoğlu'na, basketbol takımımızın hocasına ve Ali Koç'u orada tebrik etti ve ekstra da ekleme yaparak bütün bu kupa dedi, bütün camiamıza dedi kutlu olsun dedi arkadaşlar. <coughs> Ali Koç'a şunu söylemek isterim buradan.
Başkanlık öğrensin diye <coughs> eklemek istedim arkadaşlar. Bunu da size söyleyelim. Bence Ali Koç biraz başkanlık öğrenmesi gerekir ve bu kupa sevinciyle alakalı. Çünkü geçen sene bildiğiniz üzere Fenerbahçe Beko Euro Lig Basketbol Ligi'ni kazandığı zaman gerçek Fenerbahçelilere gelsin diye bir açıklama yapmıştı Ali Koç'un ta kendisi. Ama Sadettin Saran ne yaptı arkadaşlar? Günün sonunda kendisi Ali Koç'u, Sertaç Komşuoğlu'nu ve hocamızı tebrik etti, kutladı. Ardından da Fenerbahçe camiasına dedi bu kupa dedi armağan olsun dedi arkadaşlar. Bunu da eklemek istedim. <coughs> Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Firavun Faris demiş ki Ali Koç gitti, şimdi neyi bahane bulacaksın? Kafayı Ali Koç ile bozdun demiş. Bak Firavun Faresi, bak sana saygı duyuyorum bak hakikaten. Ama benim bak ayarımla oynamaya başladın, tamam mı bak. Heh. O yüzden benim canımı sıkma. Bak o kupayı Sadettin Saran mı aldı demişsin. Peki sana bir soru soracağım. 6 puan Fenerbahçe Süper Lig'de geriye düştü. Bunun sorumlusu Ali Koç'un kendisi midir değil midir? Söylesene. Aynı futbol yorumcuları bu programı ben bilerek yaptım. Bu programı ben bu şekilde bilerek yaptım. Senin gibi gevşekler buraya çıksın, bunu konuşsun diye yaptım. Sen Fenerbahçeli olsan hala Ali Koç'u bana burada savunmazsın. Başkanlıktan gitmesine rağmen Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olamamasına sebep olan kişi Ali Koç'un ta kendisi. 6 puan geriye düştü Fenerbahçe. Benim sabrımı bak çok fazla zorlama. <coughs> Sadettin Saran aldı, ben mi aldım? Kupayı kim aldı? Aynı Fenerbahçeli yorumcular demedi mi? Sadettin Saran başkanlık görevine daha yeni gelmesine ama yeni seçildiği akşam, pazar akşamı seçildiğinde Kasımpaşa'yla Fenerbahçe berabere kaldığında bütün Fenerbahçeli yorumcular demedi mi? Ali Koç destekçileri konuşmadım bu maç Sadettin Saran'a yazar diye. Eğer o maç Sadettin Saran'a yazıyorsa dün akşamki Cumhurbaşkanlığı Kupası da Sadettin Saran'a yazar aldı diye. Kimse kusura bakmayacak. Her seferinde yayında aynısını yapıyor. Paralı paralı trollük yapma bana burada Firavun faresi. Bak aylardır saygılıyım sana, terbiyesizlik yapıyorsun. Gevşek herif. <coughs> Ben Sadettin Saran Fenerbahçe'de başarılı olur diye bir şey söyledim mi? Beni her şeyden sen suçladın. Fenerbahçeli olmamaktan beni sen suçladın. Firavun faresi burada. Saadettin Saran'dan akrabalığı mı var dedin. Hakan Bilal Kutlualp'ten akrabalığı mı var dedin. Sana saygılı bir şekilde bir kere bile ağzımı açmamışım. Yataktan kalkmışım. Uyuyakalmışım. Saygılı bir şekilde yayına girmişim. Kusura bakmayın demişim. Yine benim burada daha sabah sabah yeni uyanmışım. Kalkar kalkmaz saygımdan yayına girmişim. Yayın saatimi söyledim diye kaçırdım diye benim sabah sabah burada ayarlarımı zıplatma. Ben Ali Koç'u değilim diye Firavun faresi. Sen eğer Ali Koç'u değilsen ben var ya ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben adam değilim. Bana hikaye anlatma bana burada. Bana burada hikaye anlatma. Ali Koç'un yaptıkları ortada. Yeni gelen başkanın yaptığı ortada. Ali Koç'la kafayı falan bozmuşsun deme bana. Benim ayarımı bozma burada. Firavun faresi. <coughs> Ali Koççu değilmiş belli oluyor. Ali Koç aylardır bana burada savundunuz. Ben Ali Koç'la niye kafayı bozayım? <coughs> Senin başkanın ne yaptı lan gevşek? Firavun faresi senin başkan ne yaptı? Ali Koç geldiğinden beri Fener'e ne yaptı? Ne yaptı? Söyle bana. <coughs> Tedesco'yu kim getirdi oğlum Fenerbahçe'ye? Tedesco'yu kim getirdi bu Fenerbahçe'ye? Siz niye böyle insanlısınız ya? <coughs> Ali Koç niye o zaman göndermedi Tedesco'yu? Veya niye Tedesco'yu Ali Koç getirdi Fenerbahçe'ye? Ne yapmış Sadettin Saran Fenerbahçe'ye geldiğinden beri? Ali Koç ne yaptı 7 yıldır Fener'de? Ali Koç ne yaptı 7 yıldır? Firavun faresi söylesene. Ali Koç ne yaptı 7 yıldır? Ulan dedim bir tane dedim şurada bir normal bir tane yayın çekmek istedim. Bir tane kupa alınmış öyle ya da böyle bir baskette falan filan. Bir mutlu gün dedim hani normal bir yayın yapayım dedim. Yine senin gibi bir tane gevşek geldi buraya. Boş boş bana konuşuyor. Paralı köpek. Ali Koç'un paralı köpeğisin oğlum sen. Bir bitmediniz gitti lan amına koyayım. Güle güle.
Geldi mi arkadaşlar internet? İnternet gitti herhalde. Adama bak ya. Arkadaş bu kadar da Ali Koç'un köpeği olunmaz ya. Sen Fenerbahçeli falan değilsin Firavun faresi. Sen adam değilsin. Sen adam değilsin. Ben burada bir zıkkım anlatıyorum değil mi? Bak. Bak Ali, ne demiş bu adam? Bana hala Ali Koç diyorsun. Sadettin Saran dün akşam ne dedi kupa alınınca? Cumhurbaşkanlığı kupası alınınca ne dedi bu adam? Okuyorum. Sertaç Komşuoğlu hocamızı, Ali Koç'u ve de basketboldaki oyuncularımızı tebrik etti. Bir dakika arkadaşlar. Çok sinirlendim. Biraz nefesim kesildi. <coughs> Ardından da demiş ki bu adam. Hani bütün Fenerbahçe camiasına demiş bu kupa demiş selam olsun demiş. Ne var bu adamda? Firavun faresi ipnesi. Bundan sonra mesaj at da göreyim bana. Sizinle mi uğraşacağım ben ya? Lan bu kadar insafsızlık olmaz ya. İpnenin çocuğu. Ondan sonra ben burada yayında küfür ettim mi? Küfür etti oluyorum. Aynı Ali Koç geçen sene Euroleague kupasını aldığında bu dedi kupa dedi. Bütün dedi özür dilerim bu kupa dedi gerçek Fenerlilere gelsin demedi mi? Ama Sadettin Saran ne diyor? Bütün Fenerbahçe camiasına kutlu olsun bu diyor. Firavun faresi gelmiş bu da benim ayarlarımı zıplatıyor sabah sabah. Ya benim ayarımı bozuyor ipnenin çocuğu. Ali Koç'un paralı köpeğinden başka hiçbir şey değil bu Firavun faresi. Ali Koç'tan kafayı bozmuşsun. Sadettin Saran ne yaptı ki? Antalya maçında puan kaybetmeyi mi bekliyor? Ulan zaten şu anki duruma geldiysen 6 puan geriye düştüysen Ali Koç gibi ipnenin çocuğu yüzünden geldi Fenerbahçe bu duruma. Gerizekalı Firavun faresi. Beyninden yoksun insan evladı. Beyinsizsin oğlum, beyinsizsin. Bak sen beyinsizsin. Bak benim sabah sabah bak zıplattın bak benim ayarımı bak. Bak zıplattın bak sana. <coughs> Bak 4 aydır yayıncıyım. 2,5-3 aydır bana yayınlarda mesaj atıyorsun. Ne yaptı ki diyorsun. Ulan interneti de bozdurtturdunuz bana.
Benim Sadettin Saran'a karşı olduğumu da herkes bilir. Doğruya doğru, yalana yalan. Yanlışa yanlış. Bir tane insan gibi normal bir yayın çekin dedim ya. Baskette kupa almışız. Onu dedim sevincini dedim kutlayalım. Bir tane yavşak geldi yine benim ayarımı bozdu. Yayının içine etti. Ali Koç'un paralı köpekliğini yapmayın bana burada. Sizler Fenerbahçeli değilsiniz. Ali Koççusunuz siz. Ne kadar para aldın lan? Firavun faresi. Baltazar demiş ki selam demiş. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. <coughs> Kupa Sadettin Saran'a yazmazmış. İşinize geldi mi? Pazar günkü seçimde Sadettin Saran seçimi kazandığında Kasımpaşa maçı Sadettin Saran'a yazıyor o maç. Berabere kalınca Sadettin Saran'a yazıyor seçimin olduğu gün. Ama basketbol maçına geldin mi Saran'a değil canım, Ali Koç'a yazıyor. Öyle mi? Gerizekalı gevşek firavun faresi. Her yayında aynısını yapıyorsun burada bana. Her yayında aynısını yapıyorsun Firavun. Daha da atarsın mesaj şimdi, engelledim. Senden uğraşacağım ben, yeter ya. Senin banka hesapların açılsın var ya. Eğer Ali Koç'tan sen para almıyorsan ben adam değilim. Firavun faresi. Sen para almıyorsan adam değilim. Sizin derdiniz Fenerbahçe değil oğlum. Ha, bu Firavun faresi gibi insanların derdi Fenerbahçe değil. Kendi çıkarlarınız. Gevşek seni. Her yayına geliyorsun, aynı altı yiyorsun. Bütün keyfimi bozuyorsun benim yayın işimin. İşimin içine ediyorsun. Ondan sonra oturup izlersin şimdi zevkle. Klavye delikanlısı seni. İşinize geldin mi? Saran ne yaptı? Ali Koç ne yaptı 7 yıldır? Ali Koç ne yaptı 7 yıldır?
Bitirdiniz lan Fenerbahçe'yi. Bir bitmediniz amına koyayım ya. Bir bitmediniz lan. Ümit Özat'ı bitmedi. Altan Tanrıkulu bitmedi. İbrahim Seten'i bitmedi. Gürcan Bilgiç'i bitmedi. Hepiniz aynı boksunuz lan. Parayı aldıkça işinize geldiği gibi davranıyorsunuz. Bitmediniz gitti lan. Düşün lan Fener'in yakasından. İpnenin evlatları. Fenerbahçeli misiniz siz? Ali Koççu musunuz ya siz? Çıkar Ümit Özat programda ayın 17'sinde Alanya maçı berabere kalınca Ali Koç'a yazmaz. Aynı Ümit Özat daha başkanlık seçimi pazar günü olan maçta maç berabere kalınır. Sadettin Saran seçimi kazandı diye çıkar programda der ki bu takım herkes şampiyon yapar. Sene sonunda Fenerbahçe şampiyon olamazsa Saadettin Saran'a yazar der. Bir bitmediniz gitti ya. <coughs> İnsan gibi dedim, huzurlu, mutlu bir şekilde şurada 15 dakika, 10 dakika bir yayın yapayım dedim. Yine geldi Firavun faresi her zamanki gibi içine ettin. Daha da mesaj atarsın. Bundan sonra kimseye taviz yok abi. Bana Ali Koç demeyin. Ali Koç'u dediğiniz zaman benim elim ayağım titriyor sinirden. Bana Ali Koç demeyin. Adam bana diyor ki bana Sadettin Saran ne yaptı ki geldiğinden beri? Ali Koç ne yaptı oğlum? Ali Koç 8 yılına giriyordu. 7,5 yıl oldu Fenerbahçe'de. Ali Koç ne yaptı? 8 yıldır Cumhurbaşkanlığı Kupası alınamamış. Gelmiş Saadettin Saran'ın zamanında alınmış. Bitti gitti. Tebrik edeceğin yerde burada Sadettin Saran ne yaptı ki? Adam ne yaptı? Daha mazbatasını mı aldı bu adam? <coughs> O zaman bu mantıkta gidersek o zaman Firavun faresinin mantığına göre bu seneki 6 puan geriye düşmemizin de o zaman sebebi Ali Koç ki zaten öyle de. Dün akşamki Dinamo Zagreb maçını da kaybetmemizin sebebi Ali Koç. Bu kadroyu ben mi kurdum? Bu hocayı ben mi getirdim bu takıma? Ben mi yaptım bunları? <coughs> Dün akşamdan beri sinirden öksürüyorum ya.
Ali Koç, Ali Koç, Ali Koç. Ne kadar para aldınız da Ali Koç'tan her seferinde benim yayınımda burada gelip trollük yapıyorsunuz ya. Kaç para aldınız? Firavun faresi gibilere soruyorum. Paralı köpekliği bırakın. Parayla mı satın alınıyorsunuz? Söyleyin bana o zaman. Firavun faresi, ben seni kaç paraya satın alabilirim? Susman için. Bu kadar mı paralı köpeği oldunuz Ali Koç'un? Kaybettiği zaman Sadettin Saran, kazanıldığı zaman kupa. Saran ne yaptı ki? Saran'a mı yazar bu kupa? Kime yazacak? Saran'a yazacak tabii o zaman. Kaybettiğinde Sadettin Saran'a yazmasını biliyorsanız bu olayı, kazandığında Sadettin Saran'a yazacaksın. <coughs> Arkadaşlar net söylüyorum. Bana Ali Koç dedi, Ali Koç'u savunanı direkt engellerim. İzlemek istemiyorsanız izlemeyebilirsiniz benim programımı. Benim için sorun değil. Ben bu işi para kazanmak için yapmıyorum. Daha önce de söyledim. Beni YouTube'daki diğer futbol yorumcularıyla beni karıştırmayın. Ben kimseye eyvallah çekmem. Beni kimseyle karıştırmayın. Ağzıma geleni sayarım. Sinirlendiğimde küfür de ederim, hakaret de ederim. Benim zıvanadan çıkartmayın. Beni burama kadar getirmeyin. Benim derdim Fenerbahçe. Ben diğer yorumcular gibi paralı trollük yapmıyorum kanallarda. Yarın bir günde ben de oralara geldiğimde ben de aynısını yaparsam hepiniz gelin benim o zaman yüzüme tükürün buradan. <coughs> Vallahi ya. Bir insanın bu kadar siniriyle oynanmaz ki ya. Bu kadar da yapmayın bana ya. Çok iyisini biliyorsanız o zaman Firavun faresi gibi karaktersiz insanlar çıkacak, o zaman daha iyisini yapacak YouTube'da. O zaman çıkacaksın sen de Ali Koç'u savunacaksın. Ne lan bu? Her yayına geliyorsun, trollük yapıyorsun burada. Firavun faresi. En sonunda da engelledim seni. Sırf bu zamana kadar küfür etmedin diye engellemedim seni. Ama bu sabah benim sinirlerimi bozdun, engelledin. <coughs> Hayal satanlar var arkadaşlar size YouTube'da. Gidin onları izleyin. Beni izlemeseniz de olur. Ben burada yeri geldi bir kişiye yayın anlattım. Yeri geldi hiç sıfır kişi izlerken ben burada canlı yayın yaptım. Benim için sorun değil. Benim için sorun değil.
<coughs> Benim derdim bu arama bu. Varsa bir başarı ortada onu konuşurum. Varsa bir başarısızlık onu konuşurum. Bitmedi gitti diyor bana gelmiş Ali Koç düşmanlığım diyor bana. Benim Ali Koç'la ne düşmanlığım olsun? Aynı kupayı Euroleague kupasını alırken Ali Koç'un yapmış olduğu bir açıklamayı söyledim. Dün akşam da Sadettin Saran Cumhurbaşkanlığı kupasını alırken nasıl bir açıklama yaptığını söyledim. Başkanlık öğrensin o zaman Sadettin Saran'dan. 5 dakika huzurlu bir yayın yaptırmıyorsunuz adama ya. 5 dakika ya. Bana o zaman Ali Koç düşmanı diyorsa Firavun Faresi, Ali Koç'tan ne kadar para aldım o zaman diye adama sorarlar burada. Siz alışmışsınız diğer YouTube kanallarında pışpışlanmaya. Beni de diğer YouTube kanallarındaki konuşan yorumcularla karıştırıyorsunuz. Benim eyvallahım olmaz birader kimseye. Herkese saygılıyım diyorum. Konuşurken diyorum ki bir kişi yani yorum yaparken yani olumsuz bir yorum yapacaksam küstahlık olarak algılamayın diyorum. Hakaret ettiğimi düşünmeyin diyorum. Her cümlelerime bu şekilde hani başlayarak yorum yapan arkadaşlara yorum yapıyorum. Ama yok, inadına inadına beni burada zıvanadan çıkartıyorsunuz. <coughs> Var mı arkadaşlar sorunuz? <coughs> 1-2 dakika daha bekleyin, varsa sorunuzu alayım. Yoksa yayını kapatacağım. Allah ya. Alışmışsınız size hayal satanlara. Alışmışsınız siz. Siz bu kafayla devam edin. Kendi bokumuzda çırpınmaya biz Fenerbahçe olarak devam edelim, tamam mı? Kendi bokumuzda çırpına çırpına biz devam edelim. Alışmışsınız siz. <coughs> Alışmışsınız. Varsa mesaj atın arkadaşlar chat'e. Mesajlarınızı okuyayım. Ulan arkadaş, Cumhurbaşkanlığı kupasını almışsın baskette. Şurada güzel bir yayın yapmak varken gelip burada trollük yapıyor bana Firavun Faresi. Aylardır idare ettim. İdare etmedi diyemezsiniz bana burada. Beni devamlı izleyen arkadaşlar bu arkadaşı idare etmediğimi söyleyemezsiniz bana.
Ulan baskette kupa almışsın. Adamın hala derdi Fenerbahçe'yi ayrıştırmak ya. Bu şekilde siz Fenerbahçeliysen eğer Firavun faresi gibi insanlar böyle Fenerbahçeli olunmaz. Böyle Fenerbahçeli olunmaz. Bu Ali Koç sevdanız nedir sizin ya? Bu nedir bu Ali Koç sevdanız? Mamanızı mı kesti Ali Koç sizin? Arkadaşlar mesaj yoksa chat'e mesajınız, sorunuz, yayını kapatıyorum. 35-40 saniye sonra yayını kapatacağım arkadaşlar. Abone olmayanınız varsa abone olursa sevinirim. Bir de beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Biraz gerildik. Hatta biraz değil, bayağı bir gerildik. Ama bilerek yapıyor bu Firavun faresi gibiler. Kontrolümü kaybedeceğimi biliyorlar. Ali Koç'la ilgili bana bir şey söylediklerinde bu şekilde bağırıp çağıracağımı, sinirleneceğimi bildiklerinden bilerek yapıyorlar bunu. Bu yayına gelenler bilerek yapıyor bunu. <coughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki yayında. Saygılı bir şekilde izleyenlere sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.